42'den 16'yı çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 2 ve 6 var. 2'den 6'yı çıkaralım. 2 6'dan küçüktür. 2'den 6 çıkmaz. Bu durumda komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. 2 birliğimiz var. Sayımız 12 oldu. Burada 4 onluk var. Bir onluğu aldığımız için burada 3 onluk kaldı. Şimdi 12'den 6'yı çıkaralım. 12'den geriye doğru 6 defa sayıyorum. 11, 10, 9, 8, 7, 6. 6'yı birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 3'ten 1'i çıkaralım. 3'ten geriye doğru bir defa sayalım. 2. 2'yi onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 26. 83'ten 35'i çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 3 ve 5 var. 3'ten 5'i çıkaralım. 3 5'ten küçüktür. 3'ten 5 çıkmaz. Bu durumda komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. 3 birliğimiz var. Sayımız 13 oldu. Burada 8 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 7 onluk kaldı. Şimdi 13'ten 5'i çıkaralım. 13'ten geriye doğru 5 defa sayıyorum. 12, 11, 10, 9, 8. 8'i birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 7'den 3'ü çıkaralım. 7'den geriye doğru 3 defa sayalım. 6, 5, 4. 4'ü onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 48. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisi yanlıştır? Önce Şule'nin yaptığı çıkarma işlemini kontrol edelim. 71'den 24'ü çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 1 ve 4 var. 1'den 4'ü çıkaralım. 1 4'ten küçüktür. 1'den 4 çıkmaz. Bu durumda komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. Bir birliğimiz var. Sayımız 11 oldu.
Burada 7 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 6 onluk kaldı. Şimdi 11'den 4'ü çıkaralım. 11'den geriye doğru 4 defa sayıyorum. 10, 9, 8, 7. 7'yi birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 6'dan 2'yi çıkaralım. 6'dan geriye doğru 2 defa sayalım. 5, 4. 4'ü onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 47. Şule'nin yapmış olduğu çıkarma işlemi doğru. Selim'in yaptığı çıkarma işlemini kontrol edelim. 94'ten 57'yi çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 4 ve 7 var. 4'ten 7'yi çıkaralım. 4 7'den küçüktür. 4'ten 7 çıkmaz. Bu durumda komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. 4 birliğimiz var. Sayımız 14 oldu. Burada 9 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 8 onluk kaldı. Şimdi 14'ten 7'yi çıkaralım. 14'ten geriye doğru 7 defa sayıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7'yi birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 8'den 5'i çıkaralım. 8'den geriye doğru 5 defa sayalım. 7, 6, 5, 4, 3. 3'ü onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 37. Selim'in cevabı ise 27. Selim'in yapmış olduğu çıkarma işlemi yanlış. Aşağıdaki çıkarma işleminde fark kaçtır? Eksilen 50, çıkan 28. Bizden farkı bulmamız isteniyor. Çıkarma işlemi terimlerini hatırlayalım. Eksilen, çıkan, fark. Verilenleri yazalım. Eksilen 50, çıkan 28. Şimdi çıkarma işlemi yaparak farkı bulalım. 50'den 28'i çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 0 ve 8 var. 0'dan 8'i çıkaralım. 0 8'den küçüktür. 0'dan 8 çıkmaz. Bu durumda komşudan bir onluk alacağız.
Komşudan bir onluk aldık. Birlik kısmında 0 var. Sayımız 10 oldu. Burada 5 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 4 onluk kaldı. Şimdi 10'dan 8'i çıkaralım. 10'dan geriye doğru 8 defa sayıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 2'yi birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 4'ten 2'yi çıkaralım. 4'ten geriye doğru 2 defa sayalım. 3, 2. 2'yi onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 22. Bu çıkarma işleminde fark 22'dir. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yaparak şifreyi bulalım. İlk olarak 76'dan 49'u çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 6 ve 9 var. 6 9'dan küçüktür. 6'dan 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. 6 birliğimiz var. Sayımız 16 oldu. Burada 7 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 6 onluk kaldı. Şimdi 16'dan 9'u çıkaralım. 16'dan geriye doğru 9 defa sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7'yi birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 6'dan 4'ü çıkaralım. 6'dan geriye doğru 4 defa sayalım. 5, 4, 3, 2. 2'yi onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 27. 53'ten 37'yi çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 3 ve 7 var. 3 7'den küçüktür. 3'ten 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. 3 birliğimiz var. Sayımız 13 oldu. Burada 5 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 4 onluk kaldı. Şimdi 13'ten 7'yi çıkaralım. 13'ten geriye doğru 7 defa sayıyorum. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. 6'yı birler basamağına yazıyorum.
Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 4'ten 3'ü çıkaralım. 4'ten geriye doğru 3 defa sayalım. 3, 2, 1. 1'i onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 16. 34'ten 28'i çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 4 ve 8 var. 4 8'den küçüktür. 4'ten 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. 4 birliğimiz var. Sayımız 14 oldu. Burada 3 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 2 onluk kaldı. Şimdi 14'ten 8'i çıkaralım. 14'ten geriye doğru 8 defa sayıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. 6'yı birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 2'den 2'yi çıkaralım. 2'den geriye doğru 2 defa sayalım. 1, 0. 0'ı onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 6. 80'den 65'i çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında 0 ve 5 var. 0 5'ten küçüktür. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. Komşudan bir onluk aldık. Birlik kısmında 0 var. Sayımız 10 oldu. Burada 8 onluk vardı. Bir onluğu aldığımız için burada 7 onluk kaldı. Şimdi 10'dan 5'i çıkaralım. 10'dan geriye doğru 5 defa sayıyorum. 9, 8, 7, 6, 5. 5'i birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 7'den 6'yı çıkaralım. 7'den geriye doğru 6 defa sayalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1'i onlar basamağına yazıyorum. Cevabımız 15. Şifremizi bulduk. Şifremiz ders.